Bir de kahve mi var içinde?
Evet.
Bak ne güzel kahve çikolata size.
Bak çikolata var canım benim. Bir çikolata ye kendine gelir sonra bir tane.
Ne oldu size bugün ya?
Gel belki yemekten sonra bize bir kahve yapar da verir
Hadi canım. Bak sen tansiyonun
Çok
gelir.
fırlar, rahatsızlanırsın.
teşekkür ederiz. Bak yarım elma gönül alma.
Teşekkür ederiz.
Oldu mu canım? Hadi benim bir tanem.
Tabii tabii. Konuş sen. Konuş.
Yarım elma
Bak ne güzel bir tanem
Ha
Zamanın gelince
diyor,
lütfen
gönül alma.
tansiyonu fırlamasın diyor.
lütfen. Bak tansiyonun fırlamasın canım benim. Bak ben seni düşüreyim.
Zaten fırladığı kadar fırlamış.
Ay sakın sakın ha dur benim soframda fırlamasın. Notu ver ondan sonra fırlasın.
Fırladığı kadar fırlamış.
<laughs> Notu ver sonra fırlasın diyor.
Sonra fırlasın.
Çikolataymış, o çiçekmiş, olmuş, bumuş. Bununla yani bizi gözümüzü bağlıyor, avutuyor bizi. Yemezler bizi o.
Ha.
Ay Allah'ım ay.
Çorbalar nerede kaldı? Bu arada yani kaynattınız çorbayı.
Aa evet, çorbalar nerede? Çorba kaynıyor gerçekten hakikaten.
Yok yok geliyor geliyor gelir.
Nerede çorbalar?
Ferize geliyor bak geliyor.
Firuze koş. Ah geldi.
Bak bak gördün mü kızım geldi. Size sıcak getiriyor canım benim.
Teşekkürler. Ne çorbasıydı?
Sıcak çorba getir.
Balık çorbası.
Balık çorbası.
E, balık çorbası hiç de yemediğim, sevmediğim bir şey.
Ya.
E, ama hatırı için yine bir kaşık alacağım.
Ya senin pırasan, sen pırasa çorbası demişsin, ben içinde pırasa görmedim.
Sevmiyorum.
Hiç pırasa namına bir şey yok.
Ama onu ka kaynadı, çekildi.
Nasıl anlamadım, içim dışıma çıktı.
O kaynayınca eridi ya. Ka eridi o.
Dün hiç böyle demedin.
Nasıl evet? Ben e, sonradan farkına vardım ve hatta ben bayanlara dedim ki Allah Allah dedim, o menüde pırasa da vardı değil mi çorbada dedim. Ben unutmuştum dedim. Ya dedim hanımlar dedim pırasa neredeydi, ben pırasayı göremedim.
Dün
Dün
Ama çok
dememiştin değil
demedi.
beğendin.
mi?
Belki
Hayır, çok beğendin dün ama
Demedi.
Beğendim beğendim de ama pırasalı çorbaydı.
çorbayı.
Pırasanın görünmesi lazımdı ama hiç yoktu.
Ama şey miksere çekmişlerdi onu.
Evet he.
Miksere çekmişlerdi demek ki.
Blender'dan geçirdiler ya belki de.
Her şeyi geçirdi o.
Oh my god diyeceğim şimdi. Bu benim ikinci
My God.
Biz Türk'ük. Sen, sen ne mangogot biliyoruz Almanya'da yaşadığın.
sınavım balık çorbasıyla.
Madigot madigot ne madigotidir?
My god, my god. Aman Allah'ım senin bana dediğin gibi.
Ama Türkçe Allah'ım Allah'ım söyle, aman Allah'ım söyle. Biz de anlayalım.
Tamam peki. Ne oldu?
Bu benim ikinci sınavım.
Madigot madigot ne madigotidir?
Ne ikinci sınavı?
Balık çorbasıyla ikinci sınavım.
Ankara'da da içmiştik.
Muhteşem bir bomba gibi patladı. Dün çok sessiz sakin hanım gitmişti. Çok agresif, asabi bir hanım gelmişti. Ben ona da karşıyım ya. İnsan doğal olması gerekiyor. Beni çok doğal bulmuyorlar ama aslında içlerinde en doğalı benim. Dün neden sustu o zaman o kadar dolacağına dün konuşsaydı. Herkes neyse hakkını onu veriyor.
Ee, bunun sıcak sıcak verilmesi gerekiyor. O yüzden şimdi yapayım dedim.
Neyse yedin, ona teşekkür ederim. Hiç yemediğin halde.
Hoşuma gitmedi mi?
Hoşan gitti, hoşan gitti.
Hoşuma gitmedi mi? Ben sana hiç kötü bir şey dedim mi?
Evet, ona teşekkür ederim.
Allah'ını seversen.
Ama öbürlerini tatmadığınız için hoş.
Yok sen ne oldu beş dakikada değiştin sen dedim benim kalbime yazdım. Ne oldu?
Ben onu, benim evimdeydi. Benim misafirim de başımızın tacıydı.
Ama sen var ya sen, sen var ya sen.
Ama sizin masanızda içimdekilerini dökeceğim.
Ben zaten anlamıştım, anlamıştım.
İçimdekilerini dökeceğim. Ben yine sana iyi yapıyorum. Başkaları daha da görecekler.
Ya bugün hepsini dök, cumaya kalmasın bir şey.
Oo sen ne yapıyorsun?
Vallahi o, hepsini saklıyorum.
<laughs> Bugün rahatlasın.
Rahatlasın bugün.
Saklıyorum ben.
Ay sakın bende dur patlama Allah'ın sözü bunlara patla bunlar dökme de.
Şimdi üç kişi kaldı beynime yazdım. Onları da ona göre masalarında Vereceğim o birinci gelene Saadet Hanım. Hele onun gelini bakayım o cırcır böceği nasıl bir cırcır böceğiymiş.
Peynirli ızgara böreğim. Bunu da sıcak sıcak servis etmem gerekiyor. Ee, tahin koydum bunun içerisine. Zeytinyağı koyuyorum. Tuz koyacağım.
Evet Nilgün Hanım, içmiş gibi gördüm sizi.
Evet.
Nasıl buldunuz balık çorbasını?
Ben e, beğenemedim.
Niye?
Niye? İlk defa içtim.
Olabilir.
Ha, beğenmedim tadını.
Ya bu ne acaba?
Çünkü e,
Ne yağıdır bilmiyorum, damağıma yapıştı. Ne yağı var içinde?
Vallahi onu bilemem. Gelinim gelince sorarız.
Da, damağıma yapıştı yani yağ, yağ böyle.
Ben balık çorbasına benzetemedim gerçekten.
Bu balığın şey kılçığı da
Balık tadı alamadım.
sanki tavuk çorbası gibidir etleri.
eline geçebilir.
Sanki işkembe gibi
O da o kadar da olacak şey
Hı hı,
sosu falan.
yapma.
aynen.
Yok nedir diye bilemedim yani.
O, o siyah derisi mi acaba?
Hayır, balığın şeyi olabilir.
İçindeki siyah eti de olabilir.
Derisi de olabilir. Evet, derisi de olabilir. Balığın derisi.
Yani normalde siyah eti siyah yeri katılmaz da balık
Konmaz, evet.
Yok yok, hayır, temizlenmiş geldi.
konmaz. Pişmiş olabilir o.
Temiz, temizledi gelinim çok güzel de.
O yüzden
Temizledi de o mutlaka derisi de bak.
Bakın bende de var siyah etler
et
Hatta bak bak var.
olabiliyor.
değil ama bak bu. Zuhal Hanım.
Bak canım benim.
Sizinki derisi gibi sanki.
Derisi derisi.
Derisi gibi, evet.
Derisi. Derisi. Aman sen de ne kadar çok şey yaptın ya.
Ha şöyle.
Balığın şeyidir, derisi olabilir.
Sordum sadece ne olduğunu bilmek istedim yani.
Yani sen de bunu çıkar. Ben de yarın sende bakalım neler çıkaracağım. Hiç meraklanma.
Varsa çıkarabilirsin Güneş abla.
Yarın bir olsun da bak ben senden ne çıkaracağım.
Sonuçta biz buraya ne olarak geldik? Jüri olarak geldik. Her, her şeyi eleştireceğiz yani.
Yani
Güzelse güzel. Bak tadı güzel.
he.
Ha, güzel mi?
Bak tadı güzel.
Evet.
Limonu eksik, tadı güzel.
Doğru.
Balık kokmuyor.
Evet.
Ben buna çok dikkat ederim çünkü.
Kokmuyor, evet. Doğru.
Evet ama o da belki de
Hiç kokmuyor.
Yani bak onu, onu da
deri olabilir canım benim. He. Onu da
Ben bu
gördüm yani.
deridir, deri, deri için.
tarifle ilk kez içiyorum.
Evet.
Daha evvel balık çorbası çok içtim. Bu şekilde içmemiştim.
Evet.
Ben, ben de beğendim. Evet, limonu eksik ama tadı güzel.
Limon eksik.
Balık kokusu yok. Bir ağır bir şey yok yani.
Yok.
Değil mi
Evet.
Yok yok.
Nilgün Hanım? O yok.
Yok.
Balık
Siz sadece
Sanki
kokusu yok.
hoşlanmadınız.
daha çok e, işkembe çorbasına benzemiş
Yani evet,
Evet,
gibi.
balık çorbası hani her
işkembeye
Yani
balığın her türlüsünü yiyoruz ama çorbasını
benzettim ben de. Balığa benzemiyor yani.
Bilmiyorum ama bak
yemiyoruz.
Olabilir.
benim e, ödül kazandı bu çorbadan.
Evet, çorbasını yemediğimiz için beğendim.
İnan ki bak.
doğrudur.
Nasıl ben anlamadım, nasıl beğenmediniz, ben akıl sırrı erdiremiyorum.
Ka Aa, Kadriye Hanım beğenmedi mi?
Adam bundan öyle.
Hayır. Be
Beğendim bak, beğendim.
Dur Kadriye Hanım'la bir konuşalım.
bir saniye, ben beğenmedim demedim. Balık çorbasına benzetemedim dedim. Balık çorbası hani bol limonlu, dereotlu falan olur. Tamam, kokmuyor, balık kokusu yok. Ama hani görüntü yüzler falan bilmiyorum. Belki ödüllü bir şef olabilir.
Dereotunu istersen koyuyorsun.
Ama işkembe çorbası tadı aldım ben, balık değil de.
Resnatta kesinlikle dereotu koyulmuyor.
İşkembe çorbası tadı aldınız.
İlk defa içtiğim için bilmiyorum.
İşte ne diyorsun?
Terbiyesinden ileri geliyor olabilir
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 belki de.
yani. Ama kıvamı şeysi güzel
terbiyesinden. Evet,
Güzel, güzel,
yani.
tamam.
güzel.
Evet.
Bunu aslında üstüne pastırma yapmam lazım iki dakikada.
Dereotu evet keyfe kalmış bir şey.
Keyfe keder yani. Yanına tercih meselesi.
Tercih meselesi.
İstersen koyarsın.
Limon yanına getirebilirdi mesela.
Evet, limonlu.
Yanında getirseydi iyi olurdu.
Evet, evet.
Ben ha balık çorbasını sevmiyorum normalde. Bak Samsunlu olmama rağmen içmiyorum.
Yok ben severim. Balık çorbasını severim.
Ama şey limonlu ve dereotlu olduğunu biliyorum. Ama kıvamı falan çok güzel yani.
Hmm.
Ne?
Evet, kıvamı güzel.
Hiç yapmamışım, hiç yememişim
Olabilir, olabilir.
Güzel, tadı da güzel.
ama kıvamı çok güzel.
Evet.
Tadı da iyi yani.
Sağ olun.
Aa, bravo Şükran Hanım.
Teşekkür ederim.
Evet, balık kokmuyor.
Sağ olun. Güzel.
Eline sağlık.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bravo Şükran Hanım.
Şükran Hanım'la ben çok birbirimizi seveceğiz. O bakma.
Ben, ben hissettim.
O bir dünkü şey vardı ya, depresyon vardı, evet.
Depresyon mu?
Onunla hırsıyla bir geldi yazık.
Hele dur bak sana ne yapacağım, ne göstereceğim.
Yok canım, bana yapma. Bir tanem bana yapma.
Heh.
Sen bunlara yap, bak bunlar dört verdi.
Aa, hedefleri
Zaten.
Canı sağ olsun.
değiştirtiyor.
Ben zaten
Yap.
Zaten sağdır.
dikenli gülmüşüm. Ben aldım cevabımı.
Sen Kadriye, Han, Kadriye Hanım'a yap, Kadriye Hanım'a yap.
Tabii sen sen tabii sen sen beğenmedim, güzel olmamış. İnsan bir emeğe saygı olur kızım. Eline sağlık. Beğendim. Ben bundan hiç yememişim
Eyvah
Beğendiğime dört verdim.
diyebilirdin.
eyvah.
Ben ana yemeğe baktım.
Dört dörtlük masamı da vicdanınıza elinizi bıraksaydınız.
Ben ana yemeğe baktım.
Bir vicdan insanda olmalı.
Benim var ya vicdanım rahattır.
Benim de rahat.
Ben rahat olarak verdim.
Sen hiçbir şey sevmedin.
Beşi verdim.
Sevmediğin halde yine beş verdin.
Ha, bak, bak gördün mü canım benim.
Evet, ben doğruyu da eğri de konuşurum.
Sen beni kalbine yaz. Sen beni de kalbine yaz canım benim.
Ben çıkarttım kalbimde.
Hadi Şükran çıkarma lütfen.
Çıkartma, tekrar alın oraya.
Heh, çıkarttım.
Şükrancığım yapma lütfen.
Şükrancığım.
Şimdi hele dur sunumlara bakacağım.
Ama gerçek yaşını bilmiyorum. Yaşınız kaçtır?
yetmiş.
Maşallah.
Gerçekten o zaman ablacığım diyeyim. Şükran ablacığım diyeyim.
Hay deme deme.
Şükran ablacığım.
Teşekkür ederim.
Bak
Söyle. Ben memnun olurum.
Maşallah.
ben de elli altı yaşındayım.
Ben memnun olurum.
O yüzden saygı duyduğumdan ablacığım diyorum. E, Şükran Hanım da diyebilirim gerçi sana da.
Tabii, tabii saygıdan ile hayır saygıdan ileri
Evet,
Ne güzel.
geliyor her şey.
saygı, saygıdan dolayı ablacığım diyorum sana.
Saygımızı, sevgimizi biz koruyalım.
Ama ben senin kalbinde yer alacağım Şükran ablacığım.
İnşallah bakacağız.
Gerçekten.
Bugün de dedi, çok sevdim dedi ben Şükran Hanım'ı dedi.
Bak.
Gel, demedim mi? Bak
Firuzeciğim,
Yalnız
Evet.
gerçekten.
gel çorbanı.
bakacağım, yemeklere bakacağım.
Tamam.
Bak Şükran Hanım.
On sunuma bakacağım.
E,
Ben de
Gelinin
Tamam.
limonu eksik sadece.
gelinin konuşmasına bakacağım.
tamam Şükran Hanımcığım, bir mola verelim.
Saygılıdır, saygısızdır.
Tamam.
Dur, saygılı bir kızdır Firuze.
Evet.
Sizin gelinleriniz de öyle.
Belli.